Haber Atölyesi Podcast programının 6. bölümünden herkese selamlar. Ben Özgürcan Yolcu. Bu bölümde Medya Ombudsmanı Faruk Bildirici hocamızla yeni medyanın gazetecilik mesleğini nasıl etkilediğini ve bu alanda mesleğini sürdüren gazetecilerin yaptığı etik ihlallerin neler olduğunu konuşacağız. Faruk Hocam, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam, yoğunluğunuza rağmen dinleyicilerimize vakit ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ederim.
Rica ederim, katkım olabilirse sevinirim doğrusu.
Hocam, dilerseniz hiç vakit kaybetmeden sohbetimize başlayalım.
Tabii buyurun.
Hocam, ilk sorumu size şu şekilde sormak istiyorum. Yeni medyayı ana akım medyayla karşılaştırdığımızda gazetecilik mesleğinin yapısı değişti mi?
Elbette değişiklikler var. Yalnız yeni mecralarla yeni medyayı karıştırmamak gerekli bence. Yeni mecralarda yeni gazetecilik, yeni medya yöntemleri uygulanıyor, bu doğru. Ama zaman zaman ikisi karıştırılıyor. Aslına bakarsanız ana akım medya, yani ki şu anda Türkiye'de artık bunun kaldığını söyleyemeyiz. Ben onun yerine yaygın medya tanımını kullanmayı tercih ediyorum. Yaygın medya yeni mecralarda da yayın yapıyor. Ama onun dışında bağımsız gazetecilik yapan, işte gerek podcastlerle, gerek YouTube'daki görüntü, görsel yöntemlerle, gerekse internetteki dijital mecralardaki olanakları kullanarak gazetecilik yapan çok sayıda gazeteci arkadaşımız var ya da gazeteci adayı arkadaşlar var. Yani onlar gerçekten gazetecilikte yeni ufuklar açıyorlar. Hem gazeteciliğin yapma biçimi, yani içerik üretme biçimi açısından, hem de insanlara ulaşmak açısından, daha farklı yerlere ulaşmak, insanlara bilgi aktarmak açısından çok farklı alanlara doğru yayılıyorlar. Bu da doğrusu beni mutlu ediyor. Ama şunu söylemek durumundayım. Her yeni döneme girilirken olduğu gibi bu kez de ciddi bir alt üst oluş yaşıyoruz. Aslında ben kendi meslek yaşamımda gazeteciliğin alt üst oluşunu çok gördüm. Yani işte Türkiye'deki siyasi dönemlerde, örneğin 1980 askeri darbesinde de medya alt üst oluş yaşamıştı. Ondan sonra özel radyo ve televizyonların kurulma aşamasında ya da işte medyanın sahiplik yapısının değişme aşamasında 80'lerde de. Şimdi bütün onların üzerine çok daha büyük, çok daha derin bir dönüşüm getiren bir teknolojik devrimin tam ortasındayız. Ve bu teknolojik devrim elbette bazı şeyleri, yani insanların haber alma ihtiyacını ve biz gazetecilerin haber verme, bilgi verme yöntem değiştirmiyor. Ama buna rağmen bunların aktarılma biçimi, üretilme biçiminde çok ciddi bir takım değişiklikler, yenilikler getiriyor. Ve bunun nereye doğru evrildiğini sanırım şu anda kestirebilmek çok zor. Hepimiz zamanla göreceğiz.
Hocam, peki bu yeni medya alanlarında gazetecilerin en çok yaptığı etik ihlaller nelerdir? Sosyal medya mecralarında bir gazetecinin PR yapması meslek açısından hatalı bir davranış mıdır?
Şuradan başlayayım ben. Gazetecilerin öncelikle şu anda ben çok fazla, en çok yapılan hatalar olarak birkaç aşamaya ayırmak gerek. Birincisi içeriğin hazırlanması aşaması. Yani haberin, bilginin ya da yazının hazırlanması aşaması. Burada araştırma, 5N1K dediğimiz işte haberin unsurlarının tamamlanması konusunda ciddi eksiklikler oluyor. Yani şunu söylemek durumundayım. Mecramız ne olursa olsun, yöntemimiz ne olursa olsun, ister internet, ister basılı gazete, ister radyo, ister podcast ne olursa olsun. Bunların hepsinde bu temel unsurların, haberlerdeki temel unsurların tamamlanması gerekir. Ama bu çoğu zaman eksik kalıyor. Yani haberin unsurları eksik kalıyor bir. İkincisi, bir yerden bir şey duyulduğunda bu yeterince kontrol edilmeden, yani biz çifte kontrol deriz gazetecilikte, çifte kontrol edilmeden, bütün kaynaklardan kontrol edilmeden yazılıyor. Bu tarz sorunlar çıkıyor. Ve tabii içerik üretildikten sonrasına gelince de birçok kez dijital mecralarda yayınlanan bir takım haberler, işte bilgiler, karikatürler, fotoğraflar hemen alıp kopyalanıyor. Kopyala yapıştır yöntemi uygulanıyor. Buna çok rastlıyoruz. Dolayısıyla birinin yaptığı yanlışlık bir bakıyorsunuz birdenbire onlarca sitede, onlarca işte görselde aynı tekrarlanıyor. Siz istediğiniz kadar ondan sonra onu düzeltmeye çalışın, maalesef olmuyor. Onun dışında sizin de söylediğiniz gibi gazetecilikte PR yöntemleri, örtülü reklam gibi bir takım sorunlar çok fazla iç içe geçiyor, karışıyor. Şunu söylemek gerekli. Gazeteciliğin gerek halkla ilişkiler yöntemleri gerekse reklamcılık yöntemlerinden tamamen uzak durması gerek. Arada bir kalın duvar olması gerek. Yani şu söylenebilir bana: arkadaş sen geleneksel medyadansın ve eskiden böyleydi ama artık yeni bir medya, yeni bir süreç var. Burada bunlar karışıyor. Hayır, karışmamalı. Ne kadar bizim yöntemlerimiz değişirse değişsin, gazetecinin temel unsurları, temel ilkeleri, temel kodları değişmiyor. Değişmemeli zaten. Elbette her yeni mecra, her yeni yöntem bir takım yeni ilkeler, yeni kodlar gerektirebilir. Örneğin gazeteciliğin yalan söylememesi, yanlışa başvurmaması, reklamla iç içe geçmemesi gibi bir takım kurallar her zaman devam edecek zaten. Benim de itiraz ettiğim temel noktalardan biri bu zaten. Gazeteciler eğer kendi bilgi verme işlevlerinin içerisine bir ürünün satın alınmasına yönelik reklamı sıkıştırırlarsa ya da bir firmanın halk ilişkilerini yapmaya kalkarlarsa bu gazetecilik olmaz. Yani neden olmaz? Çünkü orada insanlara bilgi vermek değil, insanları yönlendirmek temel alınmış oluyor. O zaman da insanları siz kandırmış oluyorsunuz. İnsanları kandırarak onun üzerinden nemalanmak, onun üzerinden para kazanmak, onun üzerinden daha çok tanınmak istemiş oluyorsunuz. Bu tabii yapılabilir ama ben bunlara gazeteci diyemem doğrusu. Gazetecilik faaliyeti değildir çünkü bunlar. Hani söyleniyor, influencerlarla gazetecilik karışıyor mu? Yok, hayır, karışmıyor. Influencerlar haber vermiyorlar zaten. Haber vermeyen insanları gazeteci olarak tanımlayamayız ki kaldı ki influencerların kendileri de kendilerini gazeteci olarak tanımlamıyorlar. O nedenle ikisini birbirinden ayırmak gerekiyor. Yani işlevleriyle, yapma biçimleriyle, yöntemleriyle, kodlarıyla tamamen ikisi ayrılıyor ki zaten influencerların da ayrıca reklam yaparken uyarıda bulunmaları, yani kendi takipçilerini bu reklamdır diye uyarmaları bir zorunluluk. Onu da hatırlatmak gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Yeni medya ile birlikte habercilik pratikleri de tabii ki değişti Faruk Hocam. Hani gelir modelleri de değişti bu bağlamda. Bağımsız gazeteciler YouTube gibi çeşitli mecralarda gazetecilik mesleğini sürdürmeye devam ediyorlar. Ancak bu gazeteciler, bağımsız gazeteciler etik ihlallere takılmadan nasıl bir gelir elde etmeleri gerekiyor?
Yani gazetecilikle, yani bilgi verme işleviyle reklam yapma ya da şirket kurum tanıtma işlevleri arasında bir set çekmek gerekiyor. Şimdi elbette gazeteciler, bağımsız gazeteciler de kendi yaptıkları ürünlere reklam alabilirler ama reklam yapamazlar, yapmamalılar. Yani neden bunu söylüyorum? Çünkü gazetecinin herhangi bir ticari ürünle özdeşleşmemesi, bir ürünü bizzat kendisinin tavsiye etmesi gerekli. Ama diyelim bir podcast'in içerisine, diyelim bir YouTube'daki görüntünün içerisine ya da internet sitesine reklam alınamaz mı? Alınabilir tabii, alınmalı da zaten. Neden reklam almakla reklam yapmak arasında farktan söz ediyorum? Şundan dolayı, reklam aldığınızda siz sayfalarınıza tıpkı bir basılı gazetede olduğu gibi İnsanlar ona baktıklarında onun reklam olduklarını anlar, ona göre değerlendirirler. Sizin haberinizle, sizin yazınızla, yani gazetecilik içerikleriyle reklam içerikleri birbirine karışmaz. Ama aynı şey işte diğer mecralarda, podcastlerde, işte internet sitelerinde de geçerli. Bağımsız gazetecilerin yaptıkları gazetecilik faaliyetlerinde de geçerli. Reklam aldıklarında bunun reklam olduğunu belli ediyorlarsa, yani kendi ürettikleri içerikten farklıysa, aralarında bir duvar, bir kırmızı çizgi varsa mesele yok. Ama kendileri bizzat bir reklam oyunculuğuna başlarlarsa, yani diyelim bir podcast'te bir gazeteci bir siyasi değerlendirme yapıyor. Onun içerisine işte bir siyasi partinin, bir kuruluşun ya da bir şirketin ya da bir ürünün tanıtımını yapıyorsa, reklamını yaparsa birden kendi ağzından, kendisi oynayarak ya da sosyal medya hesaplarında bunu yaparsa bence bu doğru olmaz. Çünkü o ürünle özdeşleşmiş olur. Gazeteci diyoruz biz, gerçeği aktaran kişidir. Oysa eğer gazeteci gerçeği aktarmak yerine bir kuruluştan, bir şirketten para alarak farklı şeyleri doğruymuş gibi söylerse hem gazeteciliğin güvenilirliği tehlikeye girer hem de mesleğine zarar vermiş olur. Çünkü gazetecilik güvenilirlik mesleğidir. Siz o güvenilirliği gerçeği aktarmak için değil de para kazanmak için kullanırsanız yanlış yapmış olursunuz. Hem kendinize hem mesleğinize zarar verirsiniz.
Faruk Hocam, ben bu soruya verdiğiniz cevap bağlamında bir soru daha sormak istiyorum.
Lütfen.
Twitter mecrasında hocam benim en çok gördüğüm noktalardan biri de gazetecilerin siyasi partilerin resmi hesaplarında paylaşılan gönderileri beğenip retweet yapmaları ya da siyasi parti kurmaylarıyla selfie çekilip kendi resmi hesaplarında paylaşmaları. Aslında hocam basit gibi görünse de gazetecinin o tarafsızlık yapısını zedeleyen bir nokta olarak görebilir miyiz?
Elbette gazetecilerin de siyasi görüşleri vardır. Elbette gazetecilerin de tuttukları takımlar vardır. Elbette gazetecilerin de beğendikleri herhangi bir yani sosyal faaliyetler, sanatsal etkinlikler vardır. Şimdi mesele burada kendi çalıştıkları alanla bunun ilişkili olması. Bir futbol yazarı bence bir takımla ilişkisini taraftarlık ilişkisine dönüştürmüşse burada bir yanlışlık var demektir. Aynı şekilde bir siyasi partiyi izleyen gazeteci de izlediği siyasi partiyle bir taraftarlık ilişkisi kurmuşsa orada bir yanlış var demektir. Çünkü orada gazetecinin temel kuralı olan temas mesafe kuralı aşılmış demektir. Ama futbol yazarı bir siyasi parti tuttuğunu ya da işte bir sosyal medyadaki bir paylaşımı partiyle ilgili beğenebilir mi? Beğenebilir tabii. Çünkü çalıştığı alanla onun doğrudan ilgisi yoktur, etkisi yoktur. Aynı şekilde bir siyasi parti yazarı bir futbol takımı ile ilgili beğenisini ifade edebilir mi? Ya da bir sosyal medyadaki paylaşımı beğenebilir mi? Beğenebilir. Bir sorun yoktur. Çünkü aynı şekilde çalıştığı alanla doğrudan bir ilişkisi yoktur. Düşünün siz CHP, Cumhuriyet Halk Partisi'ni izleyen bir gazetecisiniz. Adalet ve Kalkınma Partisi ile ilgili beğenilerinizi ifade ediyorsunuz. Ya da tersini düşünün. Şimdi bunu yaptığınız zaman doğrudan çalıştığınız alan etkilenir ve sizin gazetecilik faaliyetinize bunlar zarar verir zaten. O nedenle bunları yapmamak gerekli. Tabii bütün alanlar için geçerli bu. Söylediğim gibi temas mesafe kuralına dikkat etmek gerekli. Eğer siz izlediğiniz alandaki birimlerle, yöneticilerle ya da işte o neyse o kişilerle temas mesafe kuralını aşarsanız, çok fazla iç içe geçerseniz, bu kamu kurumları da olabilir, özel şirketler de olabilir ya da işte kulüpler de olabilir. O kuralı aşarsanız bu sefer zaten sizin ürettiğiniz içerikler şüpheli hale gelir. Onların hem zaten yeterli bilgi alamazsınız hem de gazetecinin temeli olan o eleştiri gücünüzü kaybetmiş olursunuz. Fazla yaklaşırsanız onlar gibi düşünmeye başlarsınız. Onlar gibi düşünmeye başladığınız zaman da zaten artık o gazetecilik faaliyeti olmaktan çıkar, söylediklerini ya da istediklerini aktaran kişi haline gelirsiniz. Maalesef bugün Türkiye'de bu çok yaygın bir sorun halinde. Özellikle futbol kulüplerini izleyen gazetecilerin çoğunda, hepsinde demeyeceğim tabii ki, çoğunda bunu görüyorum. İzledikleri kulüp yönetimiyle bütünleşmiş durumdalar. Dolayısıyla da o kulüplerin yöneticilerinin söyledikleri şeyleri ya da istediklerini aktarıyorlar. Onları eleştirme gücünü kaybetmiş durumdalar. Siyasi partilerde de öyle zaten. Türkiye'de bir siyasi iktidarın özellikle bir gazetecilik üzerinde ciddi bir tahakkümü olduğu için de o da dalga dalga yayılmış durumda. Ama İktidar Partisi'ne yönelik de bir durum değil. Diğer partiler için de geçerli olduğunu söyleyebilirim. Oradaki gazetecilerin de izledikleri siyasi partilere yeterince eleştirel baktıklarını söylemek maalesef pek mümkün değil şu anda.
Faruk Hocam, son sorumu da şu şekilde sormak istiyorum. Web 2.0 teknolojileri gazetecilik mesleğinin çeşitlenmesinde alan açtığı bir gerçek. Şu an üzerinde tartıştığımız gazetecilik etik normları Web 2.0 veya yıllar sonra hayatımıza girecek olan Web 3.0 için yeni etik normlar koyulabilir mi hocam?
Elbette, elbette. Yani şöyle, bilmiyorum dikkatini çekti mi? Gazetecilik kodları bütün gerek medya kuruluşlarının gerekse meslek örgütlerinin hazırladıkları meslek ilkelerinin tamamında yılı yazılır üstüne. Yani hangi yılda hazırlandığı. Neden? Çünkü gazetecilik ilkeleri tıpkı gazetecilik gibi statik ilkeler değildir. Gazetecilik son derece hareketli, dinamik bir meslek ve sürekli gerek aygıtları gerek yapılma biçimi açısından sürekli ciddi değişimler geçiriyor. Ve şu anda sizin de söylediğiniz gibi tam bir alt üst oluş yaşıyor. Teknolojik alt üst oluş yaşıyor. O nedenle elbette sürekli güncellenmesi gerekiyor gazetecilik ilkelerinin. Türkiye'de Türkiye Gazetecilik Hak ve Sorumluluk Bildirgesi, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nde hazırlanan 2000'lerin başında hazırlanmıştı. 4-5 yıl önce Altan Öymen'in başkanlığındaki bir komisyonda, benim de bulunduğum bir komisyonda ilkeler güncellendi. Yeniden güncellenmesi gerekebilir tabii. Her yeni teknolojik gelişim yeni bir takım sorunlar ortaya çıkarıyor. O sorunlara ilişkin gazeteciliğin evrensel birikimlerinden hareketle yenilikler yapmakta yarar var. Biz örneğin işte bildirgeyi yenilerken özellikle dijital medya ve sosyal medya ile ilgili yeni ilkeler eklemiştik. Ama şunu söylemek gerekli. Evet, yeni ilkeler eklenebilir ama gazeteciliğin başta da söylediğim gibi temel kodları hiçbir zaman değişmez. Örneğin gerçekleri aktarması, örneğin ırkçılık yapılmaması, savaşa karşı çıkmak, sürekli barıştan yana olmak, ayrımcılık yapmamak gibi temel ilkeler her zaman geçerli olacaktır. Olmaya devam edecek onlar.
Faruk Hocam çok teşekkür ediyorum. Programımızı yavaştan kapatacağız hocam. Son olarak bizleri dinleyen genç gazeteci adaylarımıza tavsiyeleriniz var mı hocam?
Yani şunu söyleyebilirim, eleştirmekten ve eleştirilmekten korkmamalarını öneriyorum. Ben gazeteciliğe başlayalı 40 yılı geçti. Çok insanı eleştiriyorum. Ben de eleştirilmekten mutlu oluyorum. Çünkü eleştirilince kendimi zenginleştirdiğimi düşünüyorum. Yani her eleştiriden kendime bir pay çıkarıyorum. Her yerde her zaman ben eleştirdiğimde böyle karşılaşıyor muyum? Böyle bir tavırla karşılaşıyor muyum? Yok, hayır. Ama önemli değil. Önemli olan insanın, hele hele bir gazetecinin sürekli farklı fikirlere açık olması gerekli. Sürekli yeniliklere açık olması ve kendi güncellemesi gerekli. Yani genç meslektaşlara temelde sürekli önereceğim bu. Kendilerini güncellemekten ve eleştirilere açık olmaktan hiç kaçınmasınlar lütfen.
Faruk Hocam sohbetiniz için ve programa katkınız için çok teşekkür ediyorum hocam. Eleştirmekten ve eleştirilmekten de korkmayacaklardır hocam. Çok teşekkür ediyorum tekrardan programa katıldığınız için hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi günler sizlere.
Çok sağ olun. Haber Atölyesi Podcast programının 6. bölümünün sonuna geldik. Bizleri dinleyen, dayanışma gösteren herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, dayanışmayla.